Kanatları gibi uzanan IRAS 23077 6707 adlı yapı, gezegen oluşumunun ilk safhalarını gözler önüne seriyor. Milyonlarca, hatta milyarlarca yıldır uzayda var olan diğer gezegenlerin aksine, IRAS 23077 6707 hala bebek bir gezegen adayı. Gaz ve tozdan oluşan bu devasa disk, bugüne kadar keşfedilmiş en büyük gezegen oluşum diski olma özelliğini taşıyor. 2016 yılında ABD Donanma Gözlemevi'nden astronom Cyprien T. Bargea tarafından ilk kez gözlemlenen IRAS 23077 6707, o zamandan beri dikkatleri üzerine çekiyor. Yıllar boyunca yapılan gözlemler diskte herhangi bir değişiklik gözlemlemedi. Bu durum hem şaşkınlık yarattı hem de yapının ne olduğu konusunda tartışmalara yol açtı. Smithsonian Astrofizik Gözlemevi'nden iki araştırmacı, Bargea'nın çalışmasını inceleyerek IRAS 23077 6707'nin aslında